Selam, nasılsınız arkadaşlar? Ee, bin dokuz yüz seksen dokuz yılına kadar ülkemizde, özellikle Türkiye'de Batman çok fazla ciddiye alınan bir karakter değildi. Sadece Ceylan Yayınlarından e, yayınlanmış siyah beyaz Batman'ler vardı. Bir de e, Adam West'in oynadığı Batman dizisi vardı ki o dizi bile Batman çok fazla ciddiye alan bir dizi değildir. Ülkemizden bahsediyorum ama arkadaşlar, yani Amerika'dan değil. Çünkü o sırada zaten Frank Miller'ın yaptığı e, Batman çizgi romanları çok sevilmişti ama ülkemizde çok bilinmiyordu. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Tim Burton e, Michael Keaton'la beraber başrolde koyarak bir Batman filmi çekti. O film çok sevildi ülkemizde ve Bando dergisi de Batman çizgi romanları verdi. Ben de ilk defa bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Batman'le tanışmış oldum. Batman çizgi romanlarıyla. Bando dergisinin verdiği Batman çizgi romanlarıyla. Ee, tabi o sırada Güneş Gazetesi de film çok sevilip çok tutulunca e, Batman'in film çizgi romanını iki e, sayı olarak yayınladı. Ben de sadece ikinci sayısı var arkadaşlar. İlk sayısı elimde yok. Şimdi bu çizimleri gördükçe gerçekten çok beğeniyorum bu çizimleri. Bir de çizi, karakterleri, filmdeki karakterleri çizgi romana göre değil de film çizgi roman olduğu için filmdeki karakterlere benzetmişler. Mesela Kim Basinger burada aynısı hemen hemen. İşte Michael Keaton'u burada görüyorsunuz. Ee, Joker de tabii ki e, Jack Nicholson'a benziyor. Aynı. Öyle çizmişler. İşte gördüğünüz gibi filmden birebir yapılmış çizgi roman. Genelde e, çizgi, çekilen filmlerin çizgi roman sayıları, atıyorum ki Batman'in, bu Batman filminin çizgi roman sayıları çok başarılı olmuyor. Çünkü biz önce filmini izlediğimiz için e, sonra çizgi romanını okuyunca bize mi yeterli gelmiyor, yoksa sinema matematiği çizgi romana mı uymuyor, onu çok bilmiyorum ben nedenini. Ama genelde çok başarılı bulmuyorum. Çünkü iki bin beş yapım e, Batman filminin çizgi romanı da çok başarılı değildi. Film ne kadar çok başarılı olsa da. Diyelim ama şu çizimlerdeki güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Keşke Ertan abimiz bunu bir yayınlasa. Şu film sayılarını tekrardan bir yayınlasa. Şöyle güzel olmaz mı arkadaşlar? Şöyle güzel e, kapaklarıyla beraber yayınlasa çok güzel olur diye düşünüyorum. İçinden şöyle çizimler göstereyim size. Yani bendeki sayının kapağı bile yok. Bırakın burada dikişler bile yok. Yani bunu Güneş Gazetesi ek olarak verdiği için gördüğünüz gibi çizimler hakikaten çok iyi. Çizen üstad kimse ki yazmıyor kapakta. <laughs> Ellerine sağlık. Evet arkadaşlar, böyle siz de kanala abone olur, videoları izler, beğenir, paylaşırsanız çok mutlu olurum.